Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle İlsan'da bulunan Aquaplanet'e gidiyoruz. İki ayrı kompleks arkadaşlar burada. Aqua Park ve Aquaplanet, yani hayvanların gösterildiği bölüm de vardı. İki ayrı taraftaydı. Sol taraftakinde daha çok Aqua Park vardı. Sağ taraftakinde, yani burada genelde hayvanların da içinde olduğu, büyük dev akvaryumların da içinde olduğu bir kompleks vardı. İki tane ayrı kompleks halinde. Hava çok sıcaktı. Gün aslında yağmurlu başlamıştı ama öğlene doğru hava bayağı bir sıcak oldu. Yani tişörtle falan artık gezilecek seviyedeydi. Şimdilik yorum yapmadan buraları size gösteriyorum. Girişte biletlerimizi aldık. Biz zaten internetten almıştık. Normalde internet fiyatı neredeyse yarı yarıyaydı. O yüzden biz internetten aldık direkt. Dev akvaryuma giriyoruz. Burası akvaryumun girişi arkadaşlar. Şimdi biletlerimizi okutup gireceğiz. Girişte böyle küçük küçük süslemeler vardı. Çoğunluk çocuk olduğu için daha çok çocuklara özel tasarımlar, çocuklar için daha çok süslemeler vardı. Ve onlara özel eğlenceler de çok fazla düzenlenmişti içeride. Giriş böyle arkadaşlar. Gişeden geçtiğiniz zaman böyle bir manzara sizi karşılıyor. Ondan sonra çeşitli ışıklar, renklendirilmiş ışıklar var. Buraya bayılmıştım. Çok güzel bence fikir olarak. Bu tarafta da arkadaşlar genelde küçük küçük akvaryumların içlerine süslemeler ve balıklar koymuşlar ve bu akvaryumları duvarlara yerleştirmişler. Bence harika bir fikir. Çok büyük bir akvaryumdu. Yani akvaryumun içinde aynı zamanda hayvanat bahçesi de var ayrı bir bölüm olarak. Bu balığa bayıldım. Gerçek olduğuna asla inanamadım. <laughs> Hareket de ettiremedim ama çok güzeldi. Rengi efsaneydi. Böyle küçük küçük balıkları koymuşlardı girişe. Hepsini tek tek çektim sizin için.